Şimdi aldığımız bir haberi veriyoruz sayın seyirciler. Liselerde eğitim sistemi değişti. Yeni sisteme göre eski sistemdeki bazı dersleri öğrenciler görmeyecek. Bunların yerine yeni dersler konacak. Yeni konan derslerin bazılarını bazı öğrenciler alırken bazıları da alamayacaklar. Şimdi aldığımız bir haberi veriyoruz. En son aldığımız habere göre sayın seyirciler, yeni değişen sistem değişti. Değişen yeni sisteme göre alınan derslerdeki değişiklikler değişerek değişen derslerin değişmeyeceği, değişmeyen derslerde değişiklik yapılmayacağı bildirildi. Hemencecik aldığımız beş altı haber veriyoruz sayın seyirciler. Önce eski sistem geri getirildi. Sonra geri getirilen sistem geri çekilip daha önce geri çekilen sistem yine geri getirildi. En son aldığımız habere göre sayın seyirciler...
Bu ne ya? Televizyonlar bizden daha az şey biliyorlar Allah.
Açar mısınız beyefendi?
Evet. Ne var?
En son bir değişiklik daha oldu.
Tamam kardeşim, istemez, kapatıyorum.
Kapat, çek elini. Ha, zaten demin değişen sistem yeniden değişti.
Tamam, çok konuşma, kafamızı karıştırıyor. Hanım ben kahveye çıkıyorum, belki bilen birine rastlarım.
Açar mısınız beyefendi?
Aman bir iyice öğren de gel bey.
Açar mısınız beyefendi?